Hacı Yakışıklı, sen e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, asla İstanbul AK Parti'ye teslim edemem, İmamoğlu İstanbul'a çıkışını nasıl değerlendiriyorsun? Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığı kesinleşmiş mi oldu bu açıklamayla birlikte?
Teşekkür ediyorum. Ee, şaşırtan bir açıklama mı Kemal Bey'in? Ee, asla İstanbul'un oylarla seçilen belediyeyi AK Parti'ye veremem diyerek Ekrem İmamoğlu'na verdiği mesaj aslında ilk mesaj değil. Bunu Sayın Kılıçdaroğlu daha önce de söylemişti. Ee, hatta Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Ankara ve İstanbul'un e, önümüzdeki süreçte tekrar e, aynı belediye başkanlarıyla devam etmesi gerektiğini aylar önce söylemişti. Aslında Kemal Bey'in bu sözü e, istikrarlı bir söz kendi içerisinde. Yani istikrarlı. Kemal Bey'in istikrarlı olduğu yegane alan diyebilirim.
Birkaç kanal, birkaç nokta değil mi yani?
Tabii yani istikrarlı olduğu birkaç noktadan birisi Ankara'nın ve İstanbul'un yine Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş tarafından belediye başkanı adaylığı olarak devam etmesi. Kemal Bey bunu bir yıldır söylüyor. Dolayısıyla bu gelinen cümle bugün evet daha bir anlamlı. Çünkü genel başkanlık yarışı var. Anlamlı geliyor bize ama yeni duymadık. Biz bu sözü bir sene önce duyduk. Kemal Bey bir sene önce söylediğini şimdi de söylüyor. Ee, her zaman e, aynı sözü söylemez biliyorsunuz Kemal Bey. Bir ay önce söylediğini bir ay sonra değiştirebilen bir e, yapıya da sahip Kemal Kılıçdaroğlu.
Ben sana şöyle bir örnek vereyim Hacı Yakışıklı. on üç gün önce diyor ki ben diyor e, şey kurultay ne zaman yapılacak diyor. Yerel seçimlerden önce. Dün gece de diyor ki e, ben bir ifadede bulunursam delegeyi ve teşkilatı etkilemiş olurum. Ben en son konuşurum diyor. Yerel seçimlerden önce mi sonra mı yapılacakla ilgili on üç gün var sadece arada.
Peki Hacı Yakışıklı.
Şimdi e, Türkiye'nin en büyük ihtiyaçlarından birisi güçlü muhalefet. Zannediyorlar ki efendim AK Parti'yi destekleyen kitleler, AK Parti'yi destekleyen e, vatandaşlar veya farklı gruplar e, hep AK Parti güçlü olsun ama muhalefet böyle e, kör topal gitsin istiyorlar zanneder. Böyle bir şey yok. Sokaktaki vatandaş da e, AK Parti'yi destekleyenler de karşıda güçlü bir muhalefet istiyorlar. Güçlü bir muhalefet olmalı. Mesela güçlü bir C H P ama e, ayrıştırmadan arınmış, Türkiye'ye odaklanmış güçlü bir C H P, güçlü bir İYİ Parti. Mesela teröre sırtını dayamayan ama kendi müstakil politikalar olan bir H D P. Yani bak teröre sırtını dayamayan. Bütün bunlar vatandaş tarafından arzu ediliyor. H D P'ye oy veren milyonlarca insan var. Ve onlar terör için vermiyor hepsi. Dolayısıyla e, güçlü bir muhalefet iktidarı da daha güçlü hale getirecektir. Daha dikkatli olmasını sağlayacaktır.
Diri.
Ama bugün bakıyorsunuz iktidar kendi kendine yürüyor. Hatta artık kendi muhalefetini oluşturmuş. Cumhurbaşkanı ile Merkez Karar Yürütme Kurulu toplantılarında M K Y K üyelerinin tartıştığını ben biliyorum. Efendim biz bunu istemiyoruz. Artık kendi muhalefetlerini oluşturmuşlar. AK Parti'ye ve e, bugünkü hükümete karşı e, dışarıdan bir muhalefet yok. Var mı?
Ekonomi politikaları birazdan konuşacağız. Bir fikriyatı olan var mı? Yok. Şu anda Cansu, esas soruna gelirsek, esas konumuza gelirsek, e, Kemal Bey ve Ekrem İmamoğlu arasındaki tartışma aslında bir illüzyon. Şu anda topluma bir illüzyon gösteriyorlar. Bu illüzyon kalktıktan sonra biz neyi göreceğiz? Kemal Kılıçdaroğlu'nun C H P Genel Başkanlığı'na devam ettiğini göreceğiz. Bugünkü tablodan söylüyorum. Yani eğer her şey...
Ama bu kadar tartışmadan, bu kadar karşıya durmadan, bu kadar kamuoyu ol, e, oluşturma çabasından sonra Kemal Bey'le devam edilirse Ekrem Bey de aynı yerde durur mu?
Bana Kemal Bey'in karşısında şu var. Durmaması ayrı bir şey. Fakat biz neyi konuşuyoruz? C H P Genel Başkanlığı'nı.
Ya da dursa da nasıl bir C H P olur?
Güzel bir şey söyledin ama hani bizim konuştuğumuz konu e, daha spesifik C H P Genel Başkanlığı.
Bir de kimler kimler çıktı.
Benim söylediğim illüzyon şu anda C H P Genel Başkanlığı üzerinde olan bir illüzyon.
Hı.
C H P Genel Başkanlığı'nda sanki çok büyük bir talep varmış gibi bu illüzyonu oluşturan da C H P'nin kendisidir. Peki C H P'nin kendisi, yani içerisi kimden yana diye baktığımız zaman içerisi Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yana gözüküyor. Ben olanı söylüyorum. Ekrem Bey C H P Genel Başkanı olabilir. Kemal farklı bir kişi olabilir. Fakat illüzyonu oluşturan bir C H P Genel Merkezi var. Özgürlükçüyüz, değişim yapıyoruz vesaire. Değişim ne değişimi biliyor musun? Tüzük değişimi.
Peki sen, sana göre içi boş <laughs> bir söylemler silsilesi mi bu?
Tamamen içi boş.
Mesela Ferhat Bey dedi ki içini doldurmaları lazım. Beni tatmin edecek olan odur. Değişim ama nasıl bir değişim?
Cansu, tüzüğü gördüm. De- değişik tüzüğü tek tek anlatabilirim istiyorsanız. Daha sonra hazır.
Yok hayır.
O bizi yorar.
Aha. Evet.
Bir değişim daha var.
Ama tüzük teklifi.
Şey mi diyorsun, tüzük teklifini mi?
Bakın tüzük teklifini okudum.
Bir değişim daha var. Onu da söyleyeyim ben Hacı'dan sonra.
E, C H P'lilerle görüştüm.
Tamam.
Tüzük teklifiniz bu mu gerçekten dedim. Evet, tüzük teklifimiz bu. İşte şu şöyle olmalı, bu böyle olmalı.
İ, iki esas madde, milletvekili ve belediye başkanları ön seçimde belirlensin diyor.
Çok detay. Ama
Bir de genel sekreterlik kurumu yeniden gelsin diyor.
ama şu var. Şaban Bey, tüzük değişimi e, hiçbir işe yaramaz.
E tabi tabi o iç işleyiş açısından.
Niye biliyor musunuz? Tüzük değişimi şuna benziyor. E, Afrika'da bir diktatörsünüz. Fakat dönüp insanlara diyorsunuz ki ben size özgürlük getireceğim ve bunu tüzüğe yazıyorum. Getirecek mi? Getirmeyecek. Tüzük de, yani ülkeler tüzüklerle ve anayasalarla yönetilmez aslına bakarsanız. O tüzükleri uygulayacak bir irade lazım. Dolayısıyla C H P'de büyük bir tüzük değişimi olacak. Çok büyük. Çünkü e, genel başkanı değiştirmek istemeyen bir C H P merkezi var. Genel başkanı değiştirmek istemediği için tüzüğü değiştiriyor, e, görüntüyü değiştiriyor, her şeyi değiştiriyor ama kendi çelik çekirdeğini koruyor. Şu anda C H P Ekrem İmamoğlu geldiği takdirde çelik çekirdeğinin dağılacağını düşünen bir C H P var. O yüzden Ekrem Bey'i istemiyorlar. Ama herkes biliyor ki bir değişim lazım. Değişim şart. O yüzden
Ama sen diyorsun ki bu değişim lazımın, herkesin bildiği değişim lazım Dikkatlerden uzaklaşsın diye başka gündem maddeleri dile getiriliyor.
Kesinlikle öyle. Ve C H P'de hiçbir şey şu anda normal değil. C H P Genel Merkezi'ne gidin, moraller yerinde değil. Ümit Özdağ C H P Genel Başkanı'yla oturup konuştuğu zaman Faik Öztrak kendisine bir şaka yapıyor. C H P sözcüsü. Aman Ümit Bey dikkat edin, buralarda yerler kaygan diyor. Yani kaygan zemin, buralarda ayağınız kaymasın, yerler kaygan diyor.
Kaygan zemin.
Şimdi böyle bir ortamda böyle bir C H P
Nasıl kayganlık? on üç yıldır kimse kaymadı yani.
işte kay, işte e, e, kaymadı işte. En son Deniz Baykal, en son
Fa
Hayır.
Deniz Baykal'ın ayağını kaydırdılar.
Fa Faik Bey, Faik Bey başta olmak üzere on üç yıldır hiç kayan yok genel
Şaban Sevinç adam,
Ama
merkez.
adamına adamına göre kaygan.
söylenen söz bu. En son e, biz Deniz Baykal'ın C H P'de e,
Yani Şaban Bey böyle diyorsa biz artık bir şey diyemeyiz.
ama en büyük ayağa kayan kişi Deniz Baykal oldu. Kaset kumpasıyla Muharrem İnce, ama Şaban Bey öyle diyor ama Muharrem İnce'nin ayağı kaymadı mı?
İşte diyorum ya.
Hem de Muharrem İnce'nin ayağı nerede kaydı?
Hayır, ben şöyle.
Tuvalet kenarında kaydı. Özür diliyorum.
Tamam, hayır hayır. C H P, hacı şunu diyorum.
Kendisi söyledi ya, beni kongrede tuvaletin kenarına oturtturdular dedi.
C H P Genel Merkez, Faik Öztrak demiş ya Ümit Özdağ. Bizim genel merkez kaygandır, dikkat edin basarken demiş ya. Genel merkez, C H P Genel Merkezi'nde kayganlık yok, kimse kaymadı.
Ha, kaymıyor.
Yoksa partide tabii kay, kay, dediklerin
Acaba şu da sorulabilir. Yani o kayganlığı oluşturan acaba Faik Öztürk'ün kendisi mi yani? Buna da dikkat etmek lazım.
ya genel merkez, genel merkezde muhkim
Peki peki tamam, şimdi söz hakkı doğdu.
Kemal Bey
olmayanlar kayıyor.
Hayır hayır.
Kemal Bey Kemal Bey o
Hacı sen bir topla.
Devam ediyorum.
Kemal Bey o zemine uygun ayakkabıyı giymeyi biliyor on üç senedir.
M Y K değişim dedi ki Ekrem İmamoğlu, e, M Y K Merkez Yürütme Kurulu değişim e, beklentimin yüzde üçü bile değil.
Evet.
İyi de Ekrem Bey, bakın Ekrem Bey de şu hatayı yapıyor. Bir şey söylüyor, benim söylediğimi kabul etsin genel merkez. E, çok özür diliyorum. Armut piş, ağzıma düş. Get, getirin beni arkadaşlar. Hiçbiriniz aday olmayın. Ekrem İmamoğlu aday. Ekrem Bey bunu istiyor. O diyor ki benim yüzde üçümü bile yerine getirmediler. Ekrem Bey beklentileri için baskı oluşturmuyor. Manifesto yayınlayacak. Doğrudur, bir manifesto yayınlayabilir. Peki manifestoyu yayınlayacağı ekip nerede? Yani ben de manifesto yayınlarım. Çok da güzel manifesto yazarım. Yazılarımla da yaparım. Şaban Bey, hepimiz yapabiliriz manifestoyu. Manifesto yazmak zor değildir. Önemli olan bunu hangi ekiple yaptığınızdır.
Tamam.
Dolayısıyla Ekrem Bey'in bu ekibini bulması gerekiyor. Ee, bakın bugün AK Parti'de Ekrem Bey ne dedi?
Toplayalım hacı.
Yerel seçimlerde de başarısız oluruz dedi. Aba altından sopa gösteriyor. Ben genel başkan olmazsam İstanbul'u kaybedersiniz demek istiyor Ekrem İmamoğlu. Ama bu arada bakın C H P bir şeyi kaybediyor.
Ya da mağlubiyetine zemin hazırlıyor.
Kemal Bey ve Ekrem Bey tartışırken Ankara'da Süleyman Soylu mu Turgut Altınok mu aday olsun? İstanbul'da Tevfik Göksu mu Murat Kurum mu aday olsun? AK Parti adaylarını hazırlıyor şu anda. Ve favori adaylar. Ve toplum, sokak bunu konuşuyor. Yani ben kasaba girdim Cansu. Ankara'da kasaba giriyorsunuz. Abi konuşuyoruz işte. Abi Süleyman Soylu mu geliyor, Turgut Altınok mu abi? Yani şeyi sormuyorlar. Mansur Yavaş nasıl gidiyor diye sormuyorlar. Kaldı ki Mansur Yavaş'a da haksızlık etmeyelim. Ankara'da hiçbir şey yapmamasına rağmen hala iyi bir oy tabanı var Mansur Yavaş. Hiçbir şey yapmıyor. Ama oy tabanı duruyor.
Peki.
Hızlıca toparlıyorum.
Oraya geliriz hacı.
Kemal Bey görüşmelerini Ahlatlıbel'de yapması ayrı bir anlam arz ediyor. Ahlatlıbel C H P'lileri oyalama merkezine dönüştü. Bunu söyleyeyim. Şu anda Ahlatlıbel'e giriyorsanız cendereye girdiniz. Meral Akşener'in girdiği cendereye girdi. Ahlatlıbel C H P'lileri kurşun kalemi böyle yaparsınız. Ahlatlıbel burası artık. Ahlatlıbel'e gireni güzelce Kemal Bey e, kalemi açar gibi açıyor. Dolayısıyla Ahlatlıbel'e dikkat edin.
Aman Şaban Bey, dikkat edin kendinize.
Bülent Kuşoğlu.
Ben girmem.
<laughs>
Girme, Şaban Bey girmiyor, yok.
Ben girmem.
Şaban Bey
Dostlarınızı uyarın.
Ben de bize bir
<laughs> etrafından dolanıyor. Şaban Bey uyanık.
bir, yem, bir yemek ısmarlasın diyecektim Ahlatlıbel'de Ankara'da bir gün.
C H P'yi biliyor. Ee, son olarak ah, Ahmak davasını Şaban Bey'e bir itirazım.
Son.
Ee, AK Parti'nin açtırdığı değil. AK Parti açtırmadı.
Evet, ben de yazdım onu.
Ahmak davası biliyorsun hakimlere, e, Yüksek Seçim Kurulu hakimlerine söylendiği için kamu davası olarak e, açıldı.
İçişleri Bakanı'na söyledi.
Tunç Soyer'in çıkışıyla ilgili şunu ay, her türlü şeyi söyleyebilirsiniz ama bu dava AK Parti'nin AK Parti'nin açtırdığı dava değil.
İçişleri Bakanı'na söyledim dedi. Sayın Soylu'ya cevaben söyledim dedi. Ekrem Bey'in kendi beyanı.
Çünkü hakareti yiyen hakimlerdir. Tunç Soyer, ben Tunç Soyer, Cansu konuştuğumuz için uzatmıyorum.
Şimdi hacı sen bitirince ben bir ben bir şey okuyacağım.
Sen Tunç Soyer'i o gün okudun tek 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 tek. Bir tane Kemal
Evet, evet.
Tunç Soyer'le ilgili
Kılıçdaroğlu eleştirisi ve lafı yok. Tunç Soyer adeta bu illüzyona isteyerek veya...
Ama diyor ki değişim değişim vurgusu var, bir de sağcılaştırıldı
Tamam ben de diyorum
ben Tunç
diyor yani.
değişelim değişelim ne güzel değişelim diyorum.
Soyer'le ilgili detay, detay bilgiyi söyleyeyim. Aslında Tunç, Tunç Soyer şunu söylüyor. Ben birinci turda benim şehrim yüzde altmış üç almış. İkinci turda yüzde altmış yedi almış. Ben de Türkiye'nin üçüncü büyük şehrinin belediye başkanıyım. Ama Ekrem İmamoğlu üzerinden neden bir trafik dönüyor?
Ben hızlıca bir dakika içinde bitiriyorum Cansu.
Ekrem İmamoğlu da Cumhuriyet Halk Partili değil. Ha, bitirmemiş, pardon, devam et.
Ee, bir dakika içinde bitiriyorum.
Bir dakika. Ha, evet, bu noktası sen kaldığın yerden devam.
Evet, tamam.
Girmiş oldu çünkü.
Yani şunu söylüyor, diyor ki bu kadar genel başkanlık isimleri arasında zikredilen, özellikle Ekrem İmamoğlu'nu kastederek ben diyor yüzde altmış üç almışım, altmış yedi almışım şehir olarak. Benim şehrim, belediye başkanı olduğum şehir. Ben niye bu kadar potada yokum?
Ama zaten kalesi ya hani C H P'nin yani
Tamam da
Yani
hani.
ben onun açısından söylüyorum, haklı anlamında söylemiyorum.
Ha.
Bu çıkışın sebebi o.
Evet.
yok yok.
Sağcılaştırıldığından kastı şu.
Yok.
Ekrem İmamoğlu sağ kökenden mi gelme? Ailesi. İşte ana vatan var. Hatta Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu anda
Ya sevgili sevgili Ferhat, Ferhat gerçekten çok zorlama bir yorum yapıyorsun. Sağcı, sağcılaştır, parti sağcılaş, ya kulis bilgisi de, deme şimdi.
zorlama yapmıyorum bak. Bu, bu kulis bilgisi.
Yani kendisi mi ön
Sağcılaştı derken şimdi
Sağcılaştı derken
planda olsun?
Mansur Yavaş, Milliyetçi Hareket Partili bir,
Sayın Kılıçdaroğlu, hayır canım, hayır canım. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu seçim sürecinde ve son üç dört yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'ni sağa çekmesi, sağ politikalara yönelmesini kastediyor.
Hacı unut, unutma geleceğim.
Sağcılaştı. Bu eleştiri mesela dün il başkanları da yaptı mesela bunu Sayın Kılıçdaroğlu'nun yüzüne karşı söylediler. Parti sağcılaştı diye.
ben şunu diyorum, Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik de bir eleştiri bu. Ama Ekrem İmamoğlu'na yönelik de bir eleştiri. Yani o iki belediye başkanının profilinin sağ kökenli olması, E, aldıkları oylar da ortada. Bizim aldığımız oylar da ortada. Ben bu potanın içerisinde neden yokum mesajını da bir taraftan ortaya koyuyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nde konuşulan özellikle on ikinci kat mıydı o? on ikinci katta
on üç.
on üç.
konuşulan, on üçüncü katta konuşulan şey e, artık şuna dönmeye başladı. Ekrem İmamoğlu'nun ülkücü bir aileden geldiği ve aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanının da buna çok sıcak bakmadığı şeklinde kulisler konuşmalarda yapılıyor.
Eyvah, konu çok başka yerlere gitmiş oralarda.
Bak.